Adam iki tane sarmayı 750 liraya veriyor arkadaşlar. Yani bir ara dedim belki dükkanına giderim de hani böyle şeyler, değişik lezzetler bazen tatmayı severim. Geçen gün bir yemek yedim arkadaşlar. Yemeğin adını birazdan sizlerle paylaşacağım ama önce Mehmet Şef'in şu şeyini ekrana getirmeye gayret edeyim de. Ah, geldi. Şu iki tane sarma var ya, vişneli yaprak sarma. Altına biraz tereyağı, zeytinyağı gezdirmiş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buna 750 lira istiyor. 700 TL'ymiş. Bak, MasterChef Türkiye jürisi ve ünlü şef Mehmet Yalçınkaya'nın Ankara'da açtığı restoran menüsündeki fiyatlarla yeniden sosyal medyanın dikkatini çekti. Daha önce 700 TL'lik keşli mantı ve 1550 TL'lik serseri adlı porsiyonuyla gündeme gelen restoran şimdi de vişneli yaprak sarma fiyatıyla konuşuluyor. Bir TikTok kullanıcısının yaptığı paylaşımda Mehmet Yalçınkaya'nın restoranında 2 adet vişneli yaprak sarmanın fiyatının 550 TL olduğu belirtildi. Kullanıcının videosu kısa süre sosyal medyada yayılırken fiyatlar yeniden tartışma konusu oldu. Yani gidiyorsunuz iki tane sarma yiyorsunuz, 550 lira veriyorsunuz. Vallahi benim annem çok daha güzel yapıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Yani vişneli ne ki? Ben vişneli, içine vişne koy, vişneli oluyor işte. Yani ama bu kadar para işte, bir tarafta bunlar, bir tarafta onlar. Ben de geçen gün bir tane yemek yedim arkadaşlar. Böyle gitmiştim, sağlık raporu falan uğraşıyordum. Göğüs grafisi çekmeye gittiğimde şeyde bekledim arkadaşlar. Ne çekmiş miyim fotoğrafını? Çekmişim. Onu da paylaşacağım. Ha, bu kadar pahalı değildi bu arada da. Yani onu da söyleyeyim. Şükür yani bizde. Ben o kadar para, böyle pahalı yerlere de o kadar para vermem yani. Ya biraz insan kendini şey gibi hissetmiyor mu arkadaşlar, böyle keriz gibi falan. Ya bilmiyorum siz öyle hissediyor musunuz ama ben hissederim açıkçası. Bir bakayım fotoğrafı yükleyebilecek miyim de biraz fotoğrafın formatında sorun yaşayabiliyoruz bazen. Evet, fotoğrafı yükleyemiyoruz. Telefondan göstereceğim. Döndü şöyle. Şu yemek arkadaşlar. Ya yemek, içecek, su falan hepsi, çay, bir de çay içtim falan, 650 lira verdim şu yemeğe. Sizce bu yemeğin ismi ne olabilir? Yani şöyle yemeğe bir baktım, şey değil mi bu? Yani bildiğin çıtır mantı ve yanında da çökertme kebabı var.
Buna ve yanında işte içecekle beraber 650 lira verdim. Doyurucu mu? Doyurucuydu bu arada. Ama yemeğin ismi garipti arkadaşlar. Evet, et üstteki. Yani normalde çökertme kebabında et biraz daha ince dilimlenir ya. Bunda öyle değildi. Biraz daha fileto gibi vermişler. Şimdi onu söyleyeceğim. Bu yediğim yemeğin ismi Bihter'in Behlülü. Bihter'in Behlülü arkadaşlar. Yemeğin ismi benim şey yaptı. Yani kafamı karıştırdı. Bihter'in Behlülü mü? O ne lan? Çökertme kebabıyla çıtır mantıyı yan yana koymuşlar. Bihter'in Behlülü demişler yani. Yani <laughs> hangisi Bihter hangisi Behlül yani bir takım günahlar işleniyor. Falan ama tek kişi 650 lira verdim. Hani içeceğine, çayına falan filan 650 TL aldılar. Vallahi değişik yani arkadaşlar. Çok değişik. Bihter'in Behlülü tuhaf diyor. Vallahi bak tekrar göstereyim yani yeni gelenler varsa. Bihter'in Behlülü bu arkadaşlar. Buna Bihter'in Behlülü diyorlar.